Arkadaşlar herkese selamlar, hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz çok değerli büyüğüm hocam. Ağırlamaktan da keyif alacağım birisi. Fikret Becan. Kendisi milli sporcu, aynı zamanda Türkiye şampiyonu. Tanımayanlar için söylüyorum. Ve kendi alanında ve kendi branşında çok deneyimli bir hocam, büyüğüm diyorum. Çünkü Fikret Hoca'yı çok eski tanıyorum.
Hı hı.
Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk. Geç kalan bir buluşma oldu ama sonunda kavuştuk.
Nasılsın, iyi misin? Vallahi bayağı geç kaldım. <laughs> Bir steroidle ilgili ya da herhangi bir ürünle ilgili kullanacağınız bir şeyi anlatırken bu böyledir, bunun için kullanılır, bu bu derken insanlara bir şeyi teşvik etmek değil. Evet. Bak bu ürün böyle böyle, böyle bir ürün. Bu ürünü kullanırsan böyle yan etkileri var, bunlar var diyerek aslında biraz da insanları bilgilendirmek. Çünkü bu bilgilendirmeye insanların ihtiyacı var. Bakıyorsunuz on beş yaşındaki çocuk kür, kür yapmak istiyor, kür programına girmek istiyor ve bunun yan etkilerini ve zararlarını bilmiyor.
Evet. Evet.
Neden? O yaşlarda olan kişiler, diyelim ki on beş yaşındasınız, iyi bir yapayım diyor ya.
Hatta zarar olacaksa bile kul yapayım diyor. Çünkü kendi kendimiz de on beş on altı yaşına şey yapalım.
Çünkü tabii tabii
Yani bende de öyle bir tavır vardı. E tabii biliyorsun memleketimizin <laughs> herhalde havasından suyundan gözümüz çok karaydı. Allah'tan benim hocam da kulakları çınlasın Alpay Selvi böyle soft bir adamdı. Yani steroidden yana değil, önce antrenman, beslenme bence böyle ilerlenmeli.
kesinlikle.
Ondan yanaydı ki bizi gerçekten böyle bir zincire vurdu da biz yani, yoksa ben, bana yani bir kötü niyetli bir adam gelseydi o zaman bunu alacağım, bunu alacağım, bunu alacağım, ben yani şaka değil yaşamımı bile riske edebilirdim yani.
Ya aslında bu sor aslında bu soracağım soruların konu başlıklarının içerisinde ikinciydi ama biz girmiş olduk.
O riskleri alırdım. Hı.
Devam edelim ona. Zaten dediğin gibi hocam şöyle bir nokta. Şimdi on beş yaşındaki bir çocuk o tişörtü üzerine giydiği zaman güzel olması ve karşı taraftan dikkat çekmesi onun için mükemmel bir şey.
Tabii canım.
Böyle birisine siz bunun zararlarını da söyleseniz bu bunu kafasına koy. Bak işte bunu kullan, çok güzel vücudun olacak. Şöyle yap, çok iyi olacaksın deyip arkasından zararlarını söylemek değil de kardeşim senin yaşında on beş, dur bakalım dediğin konuya geliyorum hocam. Sen iyi bir antrenmanını yap. İyi bir beslen. Bir kendi vücudunun limitlerini bir zorla. Bir noktaya gel. Ondan sonra tekrar altını çiziyorum.
Yani bunun son nokta, yani bunun son seçenek olduğunu anlatmak lazım. Evet.
Kesinlikle bu şu demek de değil. Sen vücudunun belli bir limitine geldin, belli bir noktaya geldin artık. Artık bunu kullanmalısın demek değil.
Değil.
Kendi hedeflerin doğrultusunda profesyonel olarak bu arenada devam etmek istersin.
Bir de zaman da geçmiş olur. Belki de vazgeçeceksin.
Belki de vazgeçeceksin.
Hı.
Çok çocuk geliyor.
Hı.
Bu noktada insanlar bazen kızıyor. Ee, yarışmaya hazırlanacak. Ben ilk önce olumsuz tarafını söylüyorum.
Hı.
O zaman diyor ki sen diyor niye hazırlandın? Diyorum ki ben tecrübemle sana aktarıyorum. Bundan ekmeğimizi yiyoruz. Neticede bu sektörden, bu yaptığımız işten, yarışmalardaki aldığımız başarılardan karşı tarafta insanların bizi tanıması, tanınırlık ortaya çıkıyor. Ama arkada tarafta da bir gerçeklik var. Evet. Gözüktüğü gibi kolay değil.
Değil, çok zor.
Bir e, şeyi var. Hem maddi hem manevi zorluğu var.
Psikolojisi de zor. Maddi manevi psiko... Yani büyük paralar harcanıyor, büyük emekler harcanıyor. <coughs> Yani şimdi bu çok e, siyasi anlamda demiyorum ama ekonomimiz belli. Yani artık bu işi ne yazık ki biz geçmişte çok böyle ağlanırdık ama şimdi daha da zor oldu.
Evet.
Ta- sadece tavukla yumurtayla bile, ucuz kaynaklarla bile yapılsa çok ciddi paralar harcanıyor. Ha ama şunu arkadaşlar bilsin yani. E, ben şimdi e, benim sporcu arkadaşım değil, kardeşim bu. İkimiz yaşadığımız zorlukları biliyoruz. Yani bunu biz söyleyince ajitasyon olarak algılanıyor ama ben aynı ayakkabıyı body uğruna, bodybuilding uğruna dört beş sene giydiğimi hatırlıyorum. Hani kimse de zaten zembille inmiyor. Ha vardır zengin çocukları durumu iyi olan ama genelde de durumu dar olan insanlardan oluşuyor bu spor.
Kesinlikle.
Çünkü zaten konfor alanı oluştukça sporcu yetişmesi zor oluyor. Yani e, zenginin çocuğu yapmaz diye bir şey demiyorum. Fakat biraz daha bu hırs ve motivasyon kaynağı biraz daha dar ve orta durumlar şey yaptığı için hepimiz bu fedakarlıkları yaptık. Herkes filmin sonuna baktığı için aa ne kadar rahat işte. Eyüp Hoca geziyor, oturuyor, işi rahat falan.
Ö- ama işte maddi manevi nelerden vazgeçiyorsunuz?
O değil. O oraya gelene kadar. Tabii canım yani hiçbir şey yani ben e, şimdi çocuk ve hanım olduğu için de benle beraber o zorlukları yaşadığı için biz herhalde yani böyle bir tatil falan herhalde evliliğimin on beşinci yılında falan yaptım. Yani Mart yarış, Eylül yarış, e, yani beş yıldızlı otelde diyet yaptım ben ya. <laughs> yani yani hanımım, eşim kızdı.
Değil mi?
Biz bu fedakarlıkları yaptık. Bu fedakarlıkları bizim kadar yapmak zorunda olmasanız bile yüzde seksen hemen hemen bunları böyle göğüs germeniz lazım.
Çünkü ben her zaman şunu söylüyorum. Bir şey yapıyorsunuz ve bir yola girdiniz. İlaç kullanıyorsunuz ya da kullanmıyorsunuz. İlaç kullandığınız dönemde her zaman şu tartışma var ya hocam. İşte natürel vücut yapmak mı daha zor? İşte e, steroidle vücut yapmak mıdır? Ya da işte e, natürel vücut yapmak daha zor diye. Ben de şunu şöyle yorumluyorum. Katılıyor musun bana bilmiyorum. Evet, natürel vücudunun belli bir noktaya getirmek, o steroidli ya da ilaç kullanan kişi gibi bir forma gelmek çok zor. Ama ödediğim bedelleri tartıya koyduğun zaman ilaç kullanan birisinin yaptığı olay daha zor. Ne kadar enteresan geliyor insanlara, ya ne alaka adam ilacı kull-, öyle değil. O adam o ilacı kullandığı zaman iyi beslenmek zorunda. İyi antrenman yapmak zorunda. Ufak fedakarlıklardan bahsettin hocam.
Gidip de ee, ne bileyim o gün gidip de senin eğer iyi bir hedefin varsa, bir yere bir hedefe ulaşmak için bazı bedeller ödemek zorundaysan yanında arkadaşların oturup yer içerken sen tutuyorsun yemek kabından yemeğini çıkartıyorsun, yemeğini yiyorsun. Bu anlamda zor. Natural bir adam bugün antrenman yapmadım diyeceği yapmayabilir yani.
Vallahi kıyaslamaya bile koymuyorum. Steroidle ve yarışmacı düzeyinde bu işi yapmak inanılmaz zor. Ne yazık ki gençlerin kafasını şöyle karıştırıyorlar. Aslında biz özendirmiyoruz. İlaç karşıtları e, ilaç yani antitez oluştururken ilacı özendiriyorlar.
Evet.
Yani isim vermeyeceğim için rahat konuşayım. <laughs> Adam video çekmiş. Hem de milyon abonesi olan bir adam ne diyor biliyor musun? Yani bu işleri geçin diyor. İşte antrenman yapmanıza bile gerek yok dedi. Ya daha yakın zamanda çekti. O mu özendiriyor? İlacın bir mucize olduğunu bak antitez oluştururken ilaç kullanmayın, işte kullanmayın derken ilacı özendiriyor.
Ama muazzam bir tespit.
Heh.
Aslında ona diyor ki kesinlikle aslında ne kadar doğru bir tespit abi ya.
Ben özendirmiyorum, o özendiriyor. Çok kolay işiniz diyor.
Aslında aslında o sen natürel olarak bunu yapabilirsin.
Tam tersi.
O forma ulaşmak için senin ilaç kullanman lazım diyor.
Çünkü natürel yapamadığı fiziği, şimdi o arkadaş da fenomen, onun için ismini kullanmayacağım, reklamı da olmasın. Hiçbir şey inşa edememiş. Ee, yani nasıl söyleyeyim, vücut geliştirmeyle power'cı mı belli değil. Vücut geliştirmeci belli değil. Kendi başarısızlıklarını steroid kullanan insanlara sallayarak prim kasan adamlar. Adam diyor ki ilaç kullanmasanız da olur. İlaç kullanıyorsanız iki gün antrenman yapın. Zaten vücudunuz olur diyor. Ben mi özendiriyorum? İlaç karşıtı. Ya ilaç kullanmak isteyen adam da diyor ki aa diyor bak diyor bu böyle söylüyor. Demek ki çok kolay bu iş diyor.
O zaman diyor ben niye natürel yapayım? Natürel yapayım. Bu iş natürel yapayım.
Onun için zaten hepimize biz hiç ben böyle yan döndü kıl döndü yapmam.
Çok kolay, çok.
Hepimize ulaşıp kürler, cycle'lar yapıyorlar. Bizden e, yirmi kişi hizmet alıyorsa on dokuzu beceremiyor.
Becan Team olarak yarışmacı hazırlığı sürecini yönetiyorsun uzun zamandır.
Hı hı.
Ee, ve bu konuda ben şunu da biliyorum. Bizim camiada şu oluyor. Ee, o konuda mütevazi olduğunu da biliyorum. Bazen mütevazi olmak da çok iyi bir şey değil. Bunu konuştuk gelmeden önce. Şu anlamda çok fazla yarışmacı hazırlığı, bazı koçlar var ya iki kelime söylediği kişi benim yarışmacım diyor. Sen belki yarışma süreci, sürecinde destek olduğun, gidip orada başarı elde etmiş ama senin adını anmamış bir sürü yarışmacılar da olmuştur. Vefa dediğimiz olay. Bu konuda yarışmacı hazırlığı süreci programlaması nasıl gidiyor ve şu anki süreçlerde arkadaşların yaptığı hatalar, çünkü mesela şey oluyor, adam bakıyorsun ya sosyal medyayla podyumdaki formlar çok farklı tabii ki.
E tabii evet.
Ama bakıyorsun canlı gördüğün kişi bir hafta önce makine gibi, podyumda alakası yok gibi. Bu hatalar üzerine konuşmak gerekirse söyleyeceklerin neler?
Yani şimdi Yani ona bir isyanım yok. O tip yöntemleri kullananlara da bir isyanım yok. Ama insanlar, şimdi biz Becan Team olarak bir yola girdim. Aslında ben Instagram'ı takip edenler bilecekler. Hiçbir sıfır reklamla sadece imeci, yani talep gelmiş böyle arkadaşımız, dostumuz, kardeşimiz, sıfırdan öğrencilerimizi hazırlayarak başladım. Ama baktım ki her yani her dönemde sekiz on yarışmacıyla gidiyorum. Yani sıfır reklam yapan bir insan için iyi. Tabii geçmiş dönemden çok yük, ne yazık ki o vefa durumundan dolayı onları P R'larımızda kullanamadık.
Evet.
Bizim hani şimdi adamın da yakasına yapışıp sen bizim ismimizi paylaş diyecek durumumuz da yok. Ta- tarzımız da o değil.
Ya
Ama yanlış şu. Şimdi takımların kullandığı yöntem şu. Aslında hileli yöntem ama hiç isyanım yok. İste, isteyen istediğini yapsın. Vallahi Kemal Sunal'ın Zübük filmi vardı. Her milletvekiliyle fotoğraf paylaşma olayı var ya. <laughs> Yani biz her tanıdığımızda fotoğraf paylaşıp Instagram'ımıza koysak iki tane kelim, zekam da süper Einstein değilim ama benim bilgi birikimim, zekam da şuna yeter. Çoğu arkadaşımı yarışmacım gibi gösterebilirim.
evet.
Yani Eyüp'ü de kullanabilirim.
Evet.
İzin de verir.
Beni kullan abi.
Kenan'ı da kullanabilirim.
<laughs>
Ama biz şöyle kullanmayız. Yani tavrımız o değil. Kullanmamda belki sakınca da yoktur. Ama yeni takımların yüzde doksanı şu yöntemi kullanıyor. Ee, takımda kırk kişi varsa zaten otuzu hazır adam. Aslında orada bir emek yok. Ortada bir emek yok. O otuz kişi zaten, yanlış anlama, şu odaya kitlesem yine şampiyon olacak, ikinci olacak, üçüncü olacak. Top altıda olacak adamlar e, bir yere mal oluyor. Alttan da amatör arkadaşlar bu paketleri satın alarak bu takımlara dahil oluyorlar. Ama o alttaki arkadaşları göremiyoruz.
Göremiyoruz.
O alttaki arkadaşlardan da şampiyon olanlar olmuyor mu? Tabii oluyor. Niye oluyor? Abi yüz tane ben şuradan pazardan adam toplayayım. Bir tane şampiyon çıkar ya.
Ya aslında biz arkadaşlara şunu diyoruz hep.
Yani
Hani bir hocayla bir süre, sürece gittiğin zaman bir yarışmacının patlama evresi eğer devam ederse e, üçüncü yarışı ben her zaman öyle derim. Bir Ha.
tamam Murat, işte sana örnek vereyim hemen yakın örnek. Bizde mesajları duruyor. Boş vaat vermiyoruz. Murat'a ne oldu? altı oldu, dört oldu, iki oldu, Balkan'a gitti.
Evet.
Üçüncü yarışmada ha iki oldu, bir olamadı. Bir de zaten Avrupa şampiyonu çok sağlam bir adam geldi. Ama şu bizim bahanemiz olamaz. Biz o sağlam adamı da geçmemiz lazım.
Kesinlikle.
Ama tabii onun da süreci var.
İşte süreçle beraber gelişim oluyor. Başarı bir tık seviye ileri gittiği zaman demek ki iyi yoldasın.
Ya şunda ben iddialıyım. Yani ben artık mütevazilikten sıkıldım.
Evet.
Benle başlayan adam, ya üç, ben kapasiteli olduğuna inanıp ona belli bir senden olur dediysem.
Olmaz dediysem olmuyor. Ha olmaz dediysem de olma ihtimali var ama düşük ihtimal ne yazık ki. Olabilecek senden olur kardeşim dediğim adam benim, bir de bazen kategorilere uymuyorlar. Yani ne adamlar var diyoruz buna girme. Bu sen aslan gibi vücudu var hala men fiziğe girmeye çalışıyor.
Evet.
O bacaktan kaçma potansiyeli. Bizi dinleyip yüzde yüz uyan ve şöyle de bir şeyim var. Mesela benim tavrımı bilen bilir. Bana yirmi yıllık hoca da gelse benim şartım şu. Hocalığını rafa kaldır. Sen artık hoca değilsin, acemisin. Hocalığını öğrencilerine yap zaten.
Tabi ol.
Hah yani yüz gram pirinç mi yazdın?
Biz değil.
Yani yüz yirmi gram. Ya o zaman kendin yap yani, anladın mı?
Sorgulama. Sorgulamaya başladığın an aslında bir şeyler yolunda gitmiyor. Bu şey demek değil. Yani sorgulamayacak. Sorgulama evresi şurada başlar. Yarışma biter. Her şeyi önüne koyarsın. Formları koyarsın. Neredeydim, nereye geldiğimi koyarsın. Bunu tartışırsın.
Podyum arkasında herkesin Pringles yemesine benziyor. O arkadaşlar o Pringles bir işe yaramıyor. Anladın mı? Yemeyin yani. Boşuna susamayın orada. Böyle fresh çıkın yani podyuma. Son dakikada abi almış bir çanta kek almış adam yanına ya. O senin bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şeyine ulaşmaz.
Ben her zaman şunu diyorum. Bir yarışmacı yarışmaya yirmi gün kala, on beş gün kala formda değilse, hazır değilse mucize beklemesin.
Heh, aynen öyle. Zaten yükleme evresinde uçmak, kaçmak, büyümek. Hala şunu görüyorum ya. Yani yüklemede büyüyebileceğini düşünen adam zaten vücut geliştirme bence yapmamalı.
Bir de şöyle bir şey var.
Kurumak için yapılan bir şeydir o.
Kesinlikle öyle. Bir de şey oluyor. Yüklemede bana oldu birkaç yarışta. Y- e, yüklememde kilo verdiğim de oldu.
Ben de veriyorum.
Kilo düştüğüm de oldu.
Yani çünkü abi çünkü ya bunun hani şey olmaya, beslenme profesörü olmaya gerek yok. bir gram e, karbonhidrat altı cc su çeker adelenin içinden. Evet. Doğru ayarlanırsa o derin cam gibi, zar gibi olur. Yani tesadüf bir definisyon yok ama işte Eyüp hocamın dediği gibi şu son on beş yirmi gün kala böyle sicim gibi bir formun varsa yükleme mucizeye dönüşür. Yoksa sulu hala yağ oranı sen hala yüzde onda falansan zaten yarışmamalısın.
Yani o, o işte
Senin yüzde beş altıya düşmüş olması lazım yani. Anladın mı?
mucize aramaman lazım orada.
Evet yani evet.
Zaten o mucize arayışları daha da büyük hataları getiriyor. İşte farklı yollara başvuruyorlar. Bu da aslında başarıdan çok başarısızlığı getiriyor.
Ondan sonra o panikle su atıcılar giriyor, bilmem ne giriyor. O, ondan sonra daha flat, daha düz, daha e, silik bir adele.
Ondan sonra olay karışıyor.
Oysa ki antrenmana gittiğinizde böyle inanılmaz bir oluyor ya form.
Aha.
Tamam olmuş o zaman. Vallahi çok iddialı olacak, istersen yükleme kardeşim. Boyan çık. İnanılmaz iyiysen yani manipülasyon yapmana gerek bile kalmayabilir. Jay Cutler mesela olimpiya olmuş, su şeyi yok. Su yüklemesi falan yok. Boşaltması yok. Çıkıyor, koyuyor, geliyor yani. Bu
Bazen de seni iyi tanıyan hoca sana göre bir protokol uyguluyor.
tabii protokol öyle. Ha, son olarak da şunu diyeyim şu hazırlık konusuyla alakalı.
Herkes.
Bizdeki e, hani bana soruyorlar ya ne yapıyorsun diye. Yüzde yüz doğru yapıyorum diye bir iddiam yok. E, tabii ki kişinin kişiye uydurmak çok zor bunu. Tanıma evresi gerekiyor.
Evet.
Fakat e, herkesin programı kendi kişisel durumuna göre ayarlıyorum. Bunda steroid de olur, beslenme de olur. Antrenmana aşırı müdahale etmiyorum. Antrenman bu işin o zamana kadar zaten antrenman yapmayı öğrenmediysen yarışmamalısın.
Evet.
Hocadan hala antrenman, antrenman. Ya antrenman nedir kardeşim? Antrenmanı öğrenmediysen yarışa nasıl şey yapıyorsun yani? Ben ha beslenme ve steroid konusu tamamen hocada olmalı. Bes nacizane antrenmana da bak bunu yaparsan bu ufak trikler eklenebilir. Ama antrenman sizin o zamana kadar verim aldığınız antrenmanlar olmalı. Çok da değiştirmeye gerek yok.
Kesinlikle katılıyorum.
Yani altı tekrarla da pump oluyorsan altı yap. Şöyle bir şey yok. on beş, yirmi, otuz yaptım. Ben saymıyorum. Ben takla atıyorum falan yok yani. Bu böyle bir şey değil. Antrenman hakkını veriyorsan, eminsen yani e, maksimum pump'ı neyi de yakalıyorsan onunla devam edebilirsin. Çok da oynamaya gerek yok.
Ki, kesinlikle katılıyorum. Aslında ee, biz ikinci bir e, yayın daha yapacağız gibi gözüküyor.
Evet bizim yani evet.
<laughs> Konular uzun. Aslında biz girmek istediğimiz çok konu vardı.
Evet.
Özellikle insanların da merak ettiği.
Çoğu yarım kaldı ama
Yarım kaldı. Bunu da e, tekrar başka bir e, yayında hocam tekrar seni ağırlamak istiyorum.
ben zevkle gelirim.
Çünkü konular uzun. E, orada da geri kalanı tamamlamış olacağız.
Evet.
Ben ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim abi.
Çok teşekkür ederim. Çok
Bunların devamı gelsin. Senin de e, artık ben bile artık aktif olarak yapma gayretine girmişsem ki sen kesinlikle.
bana motivasyon oldu ve inşallah hep beraber arkadaşlarıma devam edeceğiz. Yani bizim şeyimiz şu değil. Ünlü konuktan ziyade önce e, yani şimdi bu arkadaşım ünlü ama biz biz ünsüzken arkadaştık.
Estağfurullah.
<laughs> Yani yani şöyle yapmadık yani.
Kesinlikle öyle. Buradaki olay bu.
Dostluklarımızı ünlü arkadaşlara yaklaşarak kurmadık. Ee, Allah'a şükür bütün arkadaşlarım da kariyerli oldu. Ee, kariyerli arkadaşlar da Eyüp hocam da ben de yetiştirmeye devam edeceğiz. Artık bu işte tamamen varız.
Kesinlikle varız artık. Buradaki en önemli olay şu. Tabii ki sosyal medya popülaritesi olan ya da gündemde olan kişiler de konuğumuz olacak. Ama hayatta sizin yanınızda olan, sizin önceliğiniz olan insanlar vardır.
Evet. Aynen öyle.
Önceliklerimiz bizim önceliğimiz olan, önceden beri dostluğumuz olan, menfaati ilişkilere dayalı olmayan kişiler ve hocalarımız. O yüzden ben bu sıralamayla gidiyorum.
Evet, aynen tabii canım.
Biz böyle de devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.